Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte sizlerin önermiş olduğu oyunlardan biri olan bu iki oldu herhalde. Sizlerin önerdiği oyunlar iki oldu herhalde bu çünkü ya da 3 de olabilir. Sizlerin önerdiği oyunlardan devam ediyoruz arkadaşlar. No Snake Hotel diye bir oyun. Hayır yılan yok. Hayır yılan oteli. Nasıl lan bunun Türkçesi? Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir oyun önerdiler. O herhalde yılan varmış. Bir yılandan kaçacağız herhalde. Bu çok anlamadım. O yüzden hızlı bir şekilde direkt oyuna geçiyoruz.
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a 99.99% no snake guarantee.
Yani bakacağız bizi ne bekliyor. Bizi ne karşılayacak acaba?
Here at the No Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes.
Göreceğiz. Hepsine bakacağız. Ya yine bir yani oyunun başındayken
At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat.
asansörü sevmediğimi biliyorsunuz. Yani asansörü sevmiyorum ya. Bunu asansörlerin içinde olmaktan nefret ediyorum abi. Olmasın ya.
It happens more than you'd think.
Ha bak işte.
Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
Kim bu konuşan ya? Alo. Ne konuşuyorsun baba ya? Bura nasıl otel? Aha, burada bir kağıt var. I just arrived at the hotel. Good golly but this. Ya ben bunu niye okuyorum? Anlamıyorum ki zaten. Step on it. Yılanlara basma mı diyor. Basarsam ne olur? Bence basmalıyım. Burada bu ışıklar falan yok. Kapatamıyoruz ışıkları. Burada aynı anahtar koymalı. Dolaplar, raflar falan. Ne yazmışlar burada? No snakes, yılan yok. %99 inanabilirsiniz, yılan yok diyor. Koşma tuşum var. Koşma tuşu çok iyi. Find room 100. 100 dedi. 100. odayı mı bul diyor. 124, 123, 122, 121, 120, 119, 118. Burada yine bir kağıt daha var. I am living the dream. Dream içmek demek. I didn't think it was possible but I... Hiç. Yani okumaya bile gerek yok. Okuyamıyorum zaten. Anlasam neyse. Anlamıyorum da. Yani okuyabilsem anlayacağım belki. Gerçi okumasam da anlayamıyorum. Abi ben İngilizceyi bilmiyorum ya. <laughs> Anlamıyorum. Gram anlamıyorum. Çocukluğumdan beri öğretmeye çalışırlar. Yani nereden baksan 13 yıl mı oldu? 14 yıl mı? 14 yıldan beri İngilizce bir öğrenim hayatım var. İngilizceden bildiğim tek şey My name is, onu da yanlış biliyorum kesin. My name is Enes. How old are you? İşte yaşın kaç? Bu kadar. İşte bizde böyle. Bizdeki ilkokul İngilizcesi. Kapılar açılmıyor ama ha. Bana 100. odayı bul dedi de 116, 115. Burayı hiç şey yapmamışlar zaten. Baksana önünü falan kapatmışlar. Yani komple kapalı. 113, 112, Burası 100, 112 buraysa buranın 110'u lan bir sayı çıkartamadım. 112'den bir sayı çıkartamadım. 111 oluyor burası. Ama burada 0 var. Benim bu kafamı karıştırdı arkadaşlar. Şimdi burada 110, 111 burada. 110 burada. Burası ne oğlum o zaman? Arkadaşlar burada deli bir şeyler var. 112, 113, 114 öbür taraf. Oğlum bu kapı boş arkadaşlar. Bize fake atmaya çalışıyorlar. Ama burada bir kağıt daha var. I feel suffered in. Aha, ananı almadım. O ses ne? O ses ne? Ses geldi ya. Every hevere işte except here. Yok abi yok. Bizim biraz İngilizce çalışmamız lazım. Bizim yani biraz kültürlenmemiz lazım. Bu böyle olmaz. Adama gülerler ya. Adama gülerler. 110. Burada açılmıyor. 109. 108. Ama baksana belki bu. O ne lan? Nasıl bir ses abi? 106. 105. Lan! Oğlum aha 107 buraymış, tamam, ben de 107 yok diyecektim. Ama bu nasıl bir ses ya? Aa, yerde kan izleri var. Oğlum yerde kan izleri var lan. Hadi buyur. Nereye geldik biz? Bura ne lan? Anan. Ha, yılan yılan. Anan senin. Bunun için miydi lan sabahtan beri bu kadar ses? Bacak kadar yılan. Nereye gitti lan o? Şunun altına gitti. Lan yılanları da hiç sevmem ya. Çok leş gıcık ya. Ananı. Oh! Bu ne lan? Ananı. Ananı. Bu neydi lan oğlum? Oğlum bu nasıl geldi üstüme? Arkadaşlar bu nasıl oyun oğlum? Ana menüye döndü. Bu kadar mıydı oyun? Oğlum altıma sıçtım ya. Altıma sıçtım. Allah. Bir yere de kaçamadım. Kaçmaya çalıştım, kaçamadım. Kaçırtmadı. Göndermedi. Geldi suratıma atladı. Nasıl geldi ya o? Bir daha bakacağım. Gelişine bakacağım. Dur. Direkt oraya gideceğim bu sefer.
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a 99.99% no snake guarantee.
Olayı göremedim çok. Arkamdan geldi. Nasıl geldi göremedim onu.
Here at the No's are incomprehensible up to a snake sliding down your throat.
Nasıl oldu öyle ya? Ya abi bu oyunları kim yapıyor anasını satayım ya? Erinmiyorsunuz mu arkadaş böyle oyunlar yapmaya?
Happens more than you'd think. Call the front desk for questions.
Böyle oyun mu yapılır? Bize ne dedi? 100 numaralı odayı bul. Biz şuradan gittik.
Şu taraf mıydı? Şu taraf, şu taraf, tamam. Oraya gideceğim bak. Bak ses gene yükseldi bak bak. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Şuradan yılan çıkacak. Bak üstüne basamıyor mu? Uy, hiç sevmem bu yılanları bak. Baba baba gelişe bak, gelişe bak. Onun arvadını lan. İkinci kez gördüğüm halde gene tüylerimi diken diken yaptı ya. Anan arvadını. Tam böyle bir oyun milletin nereden aklına geliyor ya. Lan böyle yılan da yani böyle en nefret edilecek bir şey yani. Yılan çok sert geliyor üstüne. Lan keşke kaçacak bir yer koysaydınız yani. Kaçacak bir yer olsa iyi olurdu. Hiçbir yere kaçamıyor. İyice tüylerim diken diken oldu. Ben bugün uyuyamam abi şimdi. Uyutmaz mı ben? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Ama abi önerdiğiniz oyunlar el insaf ya. Biz de can. Yani canık. Can bu da can. Yani biraz sakin oyunlar, daha maceralı, böyle şunu yap, bunu getir, bunu götür. Bilmece bul. Öyle oyunlar olursa daha iyi olur ya. Böyle altımıza sıçtık burada, altımıza pislettik ya.